Ne almışız?
Ece? Neler almış baba sana? Oo.
Açıyoruz. Güzel bir Barbie'miz.
Anne bu çok.
Onu birazdan açalım. <laughs>
Nasıl yapacağız ki evi?
Ece çok güzelmiş ya. Bunları kim dizecek?
Ama nasıl yapacağız evi?
Kim yapacak bunlar?
Kim yapacak bunları? Yapboz gibi. <laughs>
Nasıl yapacağız?
Ece sen şimdiden başla anneciğim bunları yapmaya.
On günde biter.
<laughs>
<laughs>
Nereden açacağız?
Ya Ece çok güzelmiş gerçekten ya. Düşler evi. Ece.
Hayır.
Bunlar da arkalarına koyulacak şey.
Ece.
Bu iyi evi.
Ya.
Rüya evi, evet.
O zaman nasıl,
Bu da rüya bebek o zaman.
Babacığım bunu yarın uzun uzun üstünde düşünmemiz lazım.
nasıl yapacağız? Ben bunu yapmak çok istiyorum.
Yarın ya.
Hayır ya.
Evet, yarın kuralım aynen. Bugün
Şimdi yapalım.
Şimdi geç oldu.
çok çok fazlaymış Ece.
Hmm.
Evet, çok uzun süre.
Ya baba lütfen. Ama şimdi lütfen.
Şuna bakarak kuracağız bence. Ay çok güzelmiş gerçekten Ece kız. Makyaj masası da varmış. İsmi de Lola.
Ya baba şimdi yapalım.
Lola.
Lola.
Bebek oyunu. Oyunun videosu için Q R kodu okutmanız gereklidir diyor.
Demek ki o kadar zor. Ece ne yapalım?
Koyalım bunu.
Tamam hadi kuralım.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Belki de hokus pokus yapsan kurulur. Bir yap.
O zaman fokus fokus.
Pokusu getir.
Nerede?
Neredeydi?
Nerede? Bunun içinde de.
Belki de burada.
Ah.
<laughs> Ece.
Ya baba fokus fokus.
<laughs> Hokus pokus neredesin?
Bunun olmaz mı?
Hayır.
Bunun olur mu?
Olmaz.
Olur mu? Bir bakalım.
Al. Boks boksu.
Hokus pokusa benzemiyorum. <laughs> Buldum.
Hayır. Fokus fokus. Nasıl yapıyor?
Oldu mu acaba? Olmadı. Bir daha dene.
Fokus fokus.
Olmadı.
Deyince bozuluyor.
Yapacakmışsın. Hadi yap.
Fokus fokus.
<laughs> Ece hiçbir şey değişmiyor. Bu hokus pokus işe yaramıyor.
Çünkü bu burası kayıp, burası da kayıp.
<laughs> Belki de o yüzden. Kıyık olduğu için babası.
Olabilir. Açalım o zaman.
Bak buradan bakacağım. Bak burası.
Evet, akıllı kız. Bir. Önce sandalyeyi birleştireceğiz.
Aa evet. Ece buldun. Hokus pokus yaptın. <laughs>
Fokus fokus yapınca bu geliyor.
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Şimdi yap hokus pokus, belki de yapılır, düzelir.
İki tane ayak geleceksin.
Aha sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun?
Yeşil senden yok, evet. Yeşil senden.
Arkadaşlar biz an, annemle babamla evi tamamladık. Fokus fokus.
Evet. Ay çok güzel bir bebek evimiz oldu.
Bak evet. Ama bu
Dolabımız, fırınımız.
pasta.
Her şeyimiz var. Tabağımız, yatağımız. Değil mi Ece? Çok güzel oldu gerçekten. Beğendin değil mi?
Bak fokus fokusuma bak.
Evet.
Bu ne?
Beğendin mi?
Evet.
Hadi bakalım sana iyi oyunlar.
Bye bye.
Bay bay.